The Kid'in özelliklerini geliştirebilmek için 35.000 VC satın aldım ve ilk işim atlet özelliklerimi geliştirmek oldu. Artık yani hızım, smacım falan çok daha iyi oldu. Inside Scorer'i de geliştirebiliyordum ama onun yerine smaç paketi, layup paketi falan alayım dedim. O yüzden fullleyemeden 17. seviyede bıraktım ve direkt maça geçtim.
There he is, the man who will be the king.
You already know it. Hey, I'm right here, and I'm getting ready to take you down.
You're gonna need an army, son, because I'm ready to battle. I ain't going down easy.
I don't need an army. I'm an army of one, and I'm going off tonight.
Whoa, whoa, settle down, young fella. Let's have a little fun. This here's basketball, not war. We'll settle this on the court.
Harden'ı atar gider yaptım da Harden konuşurken arkada bir Harden daha ısınıyordu. <laughs> Ya klasik 2K hataları dediğim gibi bir önceki videoda da dedim, onlara çok takılmayın. Ve hava atışına geçelim ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kez daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Dwight Howard gerçekte sakat ama oyunda hala çok iyi oynuyor. Bu arada Randle devrildi. Maçın ilk asisti alley-oop'la geldi.
And that's the kind of loss that sticks with you for a while, guys, because they were probably the better team that night, and they just couldn't put the game away.
Randle'la güzel bir ikili oyun oynadık.
You know, Steve.
Yeni aldığım smaç paketlerini bile bile göstermedim. Oyun içinde bastığımda görün diye ama ya şunu söyleyebilirim ki cidden çok böyle hani izleyerek ve seçerek aldım. Normalde böyle genelde bir tane bakıyorlar, o smaç güzelse ona göre alıyorlar. Öyle yapmadım. Ben tüm smaçları izledim, ona göre seçtim.
He was close, Kevin.
Bakalım ilerleyen zamanlarda, hatta belki de bu maçta güzel smaçlar görebiliriz The Kid'den.
Lackadaisical coverage there. Yeah, he had a really good look. I mean, top 20 in the league.
Şimdilik maçta hiç sayım yok.
A little bit of work to be done there.
0 sayı, 1 rebound, 3 asistle oynuyorum.
And Clark, you know this.
Isaiah Canaan.
I mean, anytime you see a team number one in the NBA in field goal percentage,
Oyunda o da güçsüz ya. Yani savunulması kolay gibi geldi. İçeriye girdim. Oo! Oo! Ho, ho, ho!
mark it up.
Maçtaki ilk sayım poster oldu.
Another lead change.
Maça böyle başladıysam devamı nasıl gelecek bilmiyorum ama yani <laughs> çok güzel smaçtı gerçekten.
How many of these will we have in this game? Clark, a lot of give and take between these sides early. Kevin, how about 6 lead changes in this half already?
Yalnız smaç paketi aldım ama böyle habire ya her atakta 360 basan bir oyuncu olsun istemiyorum.
Good one here.
O yüzden hem güzel hem de gerçekçi smaç paketlerini seçtim. Tabii oyun olduğu için biraz da güzel gözükmesini istedim. Bu arada Kobe Bryant üçlüyü gönderdi. Bu da benim kariyerimdeki 250. asist olmuş. Onu da Kobe'ye yapmak benim için bir mutluluk. İçeriye girdim, zıplama. <laughs> Evet, ikinci posterim oldu ve daha henüz maçın başındayız. Bu sefer kurban Mariunas. Brandon Bass perdeye geldi. O 25 numara beni savunan oyunun kendi yarattığı oyuncusu sanırım. Bu arada Brandon Bass orta mesafeli atışı başarılı.
Burayı terk et.
Arthur geride kaldı. Oo, güzel hareketler. Oo, Dwight Howard burayı terk ete cevap verdi. Ed Davis de saçma sapan bir şut attı da ben bunun öcünü alırım Dwight Howard'dan, şimdiden söyleyeyim çünkü güzel blokladı. Brewer köşede boş kaldı. Corey Brewer üçlüyü başarılı. Onun da kaçıncı üçlüğü oldu bu? Derken altta çıktı ve 5'te 4'le oynuyormuş. Brewer bayağı iyi şut atıyor bu maçta. Benim altımda da mavi bir yuvarlak çıktı. O da hani soğuduğumuz anlamına geliyor. Kırmızı çıkınca oyuncumuz hani ateşli, böyle iyi oynuyor. Ateşli derken <laughs> hani ya gaza gelmiş oluyor. Mavi olunca da oyundan soğumuş gibi oluyor. Öyle düşünün. Orta mesafeli atışım başarılı ve altımdaki mavi şey gitti. Chandler hücumda tıkanmaya başladık yavaş yavaş. Hücumu açmak için Kobe'nin üstüne oynamamız lazım. İçeri gireceğim. James Harden 1-2 adım atsa Kobe atacak derken Kobe Bryant üçlüyü gönderdi. Orada James Harden'ın attığı 1-2 adım Kobe'nin o şutu sokmasına neden olabiliyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Bu arada sürekli kendilerini yere atıyorlar. Bomboş kaldım. Orta mesafeli atışım potanın da yardımıyla başarılı. Bu maç hem zor hem güzel olacak gibi. James Harden'la atıştık maçın başında. O yüzden almamız gerek. İkinci yarıda biraz daha iyi oynamam gerek. Isaiah Cannon'dan çok iyi savunma da Kobe bomboş. Kobe Bryant. Onun için çocuk oyuncağı bu tür pozisyonlar.
The whole team did a really nice job.
Bir anda seri yakalıyorlar ve engel olamıyoruz. Özellikle James Harden her attığını sokunca içeriye girdim. Dwight Howard yere düştü. Wilson Chandler'dan hemen geri aldım topu. Isaiah Cannon. Isaiah Cannon bir anlık geride kaldı. Basket faul. Faul yapan isim Terrence Jones. Bir de atış kullanacağım. Bu arada serbest atış stilimi de değiştirdim ben. Michael Jordan yaptım. Ya aslında güzel ama çok beğenmedim. Büyük ihtimalle ya Kobe olacak ya da LeBron James falan olacak ama farklı da olabilir. Bakacağım bir serbest atışlara. Onlara çok bakmadım çünkü. Kobe kenardayken benim oynamam lazım ya da Nick Young'ı moda sokmam lazım. Çünkü diğer bench oyuncuları sıfır yani. Sıfır bile değil, eksi diyebilirim. Takıma yararı yok, aksine zararı var. O yüzden benim oynamam lazım. Çünkü bu maçı almayı istiyorum. Bu arada faul yok mu hakem? Evet, şutun bloklanmış gözüktü ama faul olduğunu düşünüyorum. Johnson içeriye girdi. Ben de kalkıp son gaz koştum. Isaiah Cannon. Cannon topu tutuyor şu anda. Johnson'a geri verdi. Motiejunas içeriye girdi. Evet, zor bir şut. Johnson rebound aldı. Rebound vermeyelim, dikkat. Cannon'dan topu çaldım. Jeremy Lin topu aldı. Hızlı çıkalım. Benden başka hızlı çıkan yok ama ben kadar da hızlı çıkan yok. Bu maçı almak istiyorum. Capela az önce faul yapmıştı ama hakem görmemişti. Şimdi de yavaş kaldı. Şu an takımda bir kişi daha benim gibi istese gerçekten maçı alacağız ama yok yani, şu anda kimse istemiyor. Orta mesafe, o kırmızı anda o girdi. Oyun bile istiyor artık benim maçı almamı.
Bizim koç Kobe'yi almayı düşünürse çok iyi olacak aslında. Bu arada 3 kişinin arasından o pas geçmedi. Basket faul olmadı. İyi bari 3 saniye falan olmadı. Adamlar 3. çeyrekte %75 ile oynuyor gerçekten. İçeride çok basit bir turnikeyi bıraktım ve fark 7 sayı. Şu anda üçlük bulamıyoruz. Bir tane üçlük bulsak iyi olacak. Nick Young bomboş kaldı. Nick Young'ın atışı başarılı değil. İş başa düştü demek ki. Benim bir şeyler yapmam lazım. Carlos Boozer perde geldi. İçeriye girdim. Of. Of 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 ki ne of. Ben bu maçı istiyorum gerçekten, belli oldu. Kaçıncı posterim oldu saymak istemiyorum ama Motiejunas'ın ikinci poster oluşu oldu. Isaiah Canaan içeri gelmedi. Johnson üçlü başarılı değil. 6. reboundımı aldım. Triple double'a göz kırpıyorum şu anda.
The shots just have not dropped for him today.
Hızlı çıkmadık. Üçlükte bir anlık boş kaldım. Atışım başarılı. 25. sayım oldu. Ben bu maçı istiyorum. Bir kişi daha istese yeterli olacak. Kobe oyuna girdiği anda büyük ihtimalle bir şeyler yaparız gibime geliyor. Çünkü bu kadroyla olacak gibi değil. Johnson bomboş kaldı. Johnson'ın atışı başarılı değil. Bir rebound daha aldım. Triple double'a 3 rebound kaldı şu anda. Hızlı çıkamadık. Bu atakta da bir üçlük bulursak çok iyi olacak derken ha şöyle ya. Oynayın abi şöyle. James Harden üçlükte bir anlık boş kaldı. James Harden'ın atışı başarılı değil. 8. reboundımı aldım. Carlos Boozer'a rebound vermiyorum. Uuu, çok güzel crossover. Ah, s**tir be. Son çeyreğe geride girdik. İçeriye girdim. Oo, yok artık. <laughs> İkinci smaç oldu bu kaçan ama bu da kaçsın yani, bir zahmet olsa efsane olurdu. Yalnız bizim pota altı oyuncularına rebound bırakmıyorum ben şu anda. Kobe Bryant orta mesafeli atışı, Kobe Bryant farkı 6'ya indirdi. 17'de 10'la 28 sayıda şu anda Kobe Bryant. Oldukça etkileyici bir performans. Isaiah Cannon'dan top kaybı geldi. Alley-oop'e gerek yok. Normal pas verdim. Nick Young. Oho! Nick Young'dan çok şık bir smaç. Triple double'a sadece bir rebound kaldı şu anda. Isaiah Cannon perdeyi yedi. Carlos Boozer'la güzel bir ikili oyun. Boozer bloğu yedi. Oo, rebound aldım. <laughs> Triple double'da bu reboundla birlikte gelmiş oldu. İçeriye girdim. Dwight Howard'ın üstünden. <laughs> Neler yapıyorum bu maç. Dwight Howard bana blok vurmuştu. Bu da benden Dwight Howard'a cevap niteliğinde bir smaç oldu. 90-86 bir türlü öne geçemedik. Carlos Boozer. Perde geldi. İçeriye girdim. Basket faul. Deli misin sen Terrence Jones? Aklını mı oynattın? Bir de atış kullanacağım. Bir poster daha oldu. Bu maç posterlerin maçı oldu benim adıma. Yani takım arkadaşlarına yaptığımı görmedim mi de sen buna sıçrıyorsun. Neyse benim işime yaradı. Basket faul oldu. Atışım da başarılı. 92-89. Wilson Chandler bana geri döndü. Wilson Chandler bomboş kaldı. Biraz uzakta olsa Wilson Chandler'ın atışı başarılı. Öne geçemesek de sonunda skoru eşitledik. Maçın bitimine son 4 dakika kaldı.
Çok dikkatli oynamamız lazım. 94-92. Isaiah Canaan karşımda. Cannon'dan güzel savunma. İçeriye giremedim. Ed Davis zor bir atış. Hücum reboundını ben aldım. Basket faul olmadı. Ah be. Efsane olurdu olsaydı. İki atış kullanacağım. İlk atışım excellent release. Bunları kaçırmamam gerek yani. Bu durumdaki serbest atışlar kaçarsa çok kötü olur. İkinci atışım da başarılı ve 94-94. Isaiah Canaan içeriye girdi. Güzel savunma reboundu aldım. 14. reboundım oldu. Hızlı çıkıyoruz. Wilson Chandler'a çok güzel pas. Wilson Chandler durup attı. Atışı başarılı. Ve 15. asistim oldu. Bu maç triple double'ı bayağı iyi yaptım yalnız. Randle perdeye geldi. İçeri devrildi. Ters eşleşme var orada. Randle basket faul. Corey Brewer faul yapan isim. Randle bir de atış kullanacak. Ters eşleşmeyi çok iyi kullandı Randle. Atışı başarılı değil ama olsun. Double teamler ne zaman gelecek diye bakıyordum. Gelmeye başladı bile. Yalnız Kobe aşağıdan çok güzel çıktı. Kobe Bryant 24 saniye biterken Kobe Bryant. Double teamler gelmeye devam ediyor. Yalnız Harden gelirse Kobe bomboş kalır derken Kobe ile Howard birebir kaldı, oyna abi. Howard'ı bir rezil et de görelim derken bomboş kaldım. Üçlüğüm başarılı. Kobe'ye double team gelse ben boş kalıyorum. Bana gelse o boş kalıyor ve üçlüyü gönderdim. 35. sayım oldu. James Harden'ın atışı başarılı değil ve 15. reboundımı aldım. 15 rebound. Wilson Chandler alley-oop off. Evet, burada biraz şova bağlayayım derken hata yaptım. Dördüncü top kaybım oldu. James Harden orta mesafeli atışı başarılı ve fark 2'ye düştü. Keşke o alley-oop pasını atmasaydım. Neyse artık bu hücumda hata yapmamaya çalışacağız. Eğer şimdi bir üçlük ya da basket faul bulabilirsek maça noktayı koyabiliriz. O yüzden cidden çok dikkatli olmamız lazım. Ed Davis içeri girdi. Ed Davis Dwight Howard bloğu vurdu, aman. Aman dikkat. Isaiah Canaan yorulmuş. James Harden'a dikkat etmeliyiz bu dakikalarda. James Harden ikilik, ikilik, üçlük değil o, evet. James Harden'ın atışı başarılı değil. Ve rebound'ı Randle aldı. Şimdi biraz süre eritip en iyi şekilde kullanmalıyız bu hücumu. Isaiah Canaan perde yedi. İçeriye girdim. Soğukkanlılıkla bir turnike ve fark 4 sayı. Isaiah Canaan moladan sonra içeriye girdi. Terence Jones smacı vurdu ve farkı 2'ye indirdi. Son 15 saniye taktik faul yapacaklar. Isaiah Canaan ilk faulünü taktik faul olarak yaptı bana. Ama bir faul daha yapınca takım faul hakları doluyor. Evet, ikinci faulünü de yaptı Isaiah Canaan ve iki atış kullanacağım. İlk atışım başarılı değil. Michael Jordan'ın atışı bana yaramadı. İlk atışımı kaçırdım ama ikinciyi atmalıyım. İkinci atışım başarılı. En azından üçlük yiyip yenilme şansımız yok şu anda. Çok olsa uzatmaya gider diye düşünüyorum. James Harden'a dikkat edelim. Şu anda ben onu savunmaya çalışıyorum. Double team'e gidiyorum. James Harden atar çünkü biliyorum Isaiah Cannon'a neredeyse top kayboluyordu. Cannon geriye çıktı. Isaiah Cannon koşarak gitti üstüne. Isaiah Cannon kaçırdı. Oh! Maçı aldık. 106-103. Isaiah Cannon son saniye atışını kaçırdı.
In that, Clark. They sure don't.
Well, with a game like tonight, you were all over the place. A triple-double in the box score. Would you consider this one of your better games of the season thus far?
Huh, for real, a triple-double? Yeah, I didn't even know that. I guess I would have to say it's one of the better ones I played in. Really, I'm just happy how the team competed and that we got the win. Personal stats are secondary to that, always.
Şöyle istatistiklere bakalım. 38 sayı, 15 rebound, 17 asist, 4 top çalma, bir blok ve 4 top kaybıyla iyi bir performans sergilemişim. Diğerlerine kendiniz bakarsınız. Ve maçtan sonra soyunma odasında bir sahne var. Bakalım neymiş.
Just wanted to say I really like the way you've been playing on the offensive end. Great game tonight.
Hey, thanks, Coach. I really feel like I've been able to step up my game a lot lately.
I know how hard you've been working. Keep it up. Just don't forget the other side of the ball, okay?
Don't worry, Coach. I won't forget. I got you.
Evet, Doc Rivers hücumdaki performansımızı beğendiğini söyledi. Ve 83. upgrade hakkım açıldı. Onun yanında da Mind Games isimli bir rozet geldi. Böylece bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölüm 700 beğenide gelecek. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.